Akşam kahvelerimiz teyzem, annem, ben. Üçümüze. Çayımızı içtik, Nescafe'mizi içtik. Kahvaltımızı ettik. Makineyi çalıştırdım. Ortalığı toparladım. Şimdi güzel bir de kahve içelim. Kahveler hazır. Şimdi alıp gidiyorum annemle teyzeme. Teyzem de çiçek getirdi şöyle kışbatı bana kahvemin yanına mis gibi. Hadi bakalım içelim kahvelerimizi.
Burgaz aynı İstanbul gibi olmuş. Aa yok yok. Ana buraya bir geldik, zehir buralar zehir.
Bakalım kahvelerimizi aldık. Teyzemin çiçekleriyle mis gibi şöyle. Güzel de açmışlar pembeli pembeli. Bu zamandan sonra açmaz artık değil mi teyze? Bu zamana kadar bunların.
Krallar yakıyor.
Kırağlardan sonra yok. Ama şu an kadife gibi baksana. Ne kadar güzel. Havamız da güzel. Kahveyi de daha fazla soğutmayalım. Mis gibi içelim.
Evet.
Ne diyoruz? Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun diyelim. İçmeye devam. Kahvemi içtim. Şurada da bir şeyler çıkmış sanki. Bir kuş, koca bir kuş, arkasından da balıklar sıraya dizilmiş geliyor. Hadi bakalım hayırlısı. Buraya çekelim de kalsın elimizde. Sonra çıkarsa diyorum ya, bak ben söylemiştim. Fala inanma, falsız da kalma. Falı kapatmam zaten ben. Günah. Böyle bu kenarında bir şey çıktım hemen onu kuş, deve, balık ne istersek ona benzetiyoruz. Çiçeklerin güzelliğine bakın, kadife gibi. Hava da güzel. İçeri girmeye canımız istemiyor. Akşam börekleri de yaptık. Bugün yemek işimiz de yok. Gece yatarken belki bir şeyler yaparız. Annemle şimdi kahvaltımızı da ettik. Kahvaltı dediğimiz yani geç yattığımız için akşam yemeği kahvaltı bir arada oldu. Sonra acıktığımız zaman bakarız. Börek var ama insan hani fazla da biraz yedi mi tamam.
Hemen telefon çiçeklere gidiyor. Akşam güneş. Bol bol çekelim de içimiz açılıyor böyle izlediğimiz zaman videoları da. Yeşillikler, güneşli hava. Bugünkü çay kotası, kahve kotası doldu. Geceye artık. Geceye komşularla çay keyfi yapacağız. Mısır yazdım eşime. Mısır alırsa mısır patlatırım çayın yanında. Güzel gidiyor böyle oturmalarda. Gece oturmalarında. Yazın gidilmiyor da böyle kışın komşular birbirine gidiyor daha çok geceleri. Gündüz herkesin işi var. Gece akşam yemeklerini yediler mi? Bir daha o komşuya o komşuya değişik geziyorlar. Annem de şimdi gidip fazla yürüyemediği için anneme geliyorlar. Burada toplanıyoruz. Anneciğim de mis gibi çaylar içiliyor, kahveler içiliyor. Nereye anne? Eve içerim.
Gitti buraya poşet say.
He.
Oy. Anam anam.
Mahalleye deriz biz gece. Nereye gidiyorsun? İşte şu mahalleye. Filanca ismini söyleriz. Oraya gidiyoruz. Genellikle de akşam yemekleri yendiği için çay, mısır olur, çay olur. Olan olursa tabii yanında hamur işi olanlar, onlar onu koyar. Mesela benim bu gece börekler var. Ben börek koyabilirim çayın yanında. Gofret, mofret, bisküvit bir şeyler koyarız. Günler kısa, geceler uzun. Geceler vakit geçmiyor. Komşular da gelmese can sıkılıyor. Oy.
Ne güzel gene güneş var baksana.
Güneş var anneciğim ya.
Ama ısırıyor.
Ama artık normal. Bu zamanda normal.
Çiçeciklerimi bırakmayayım. Onlar da başlamış artık bak.
İşte kral ayakta.
Tabii.
Onlar da öyle oluyor. Ondan istemiyorum ben.
Annemde de vardı bu çiçeklerden de. <laughs> Söktürmüş attırmış.
Ha bak, kocaya bakayım bakayım gözüne. Bir ay açayım.
Bir de yok.
Tabii. Uğraştan demeyin.
Kış patılarını söktürmüş.
Bir dışarıdan alalım güzel.
Annem fazla tutmaz. Annem fazla hiçbir şey evde tutmaz. Buradan bahçeden de anladığınız gibi hiçbir kenarda böyle dağınıklık, taş, toprak yok. Şu yapraklar onları da benim sebep. Süpüremedim. Kış balkonu annemin. Kış sayvantı. Burası yaz. Büyük. Bak akşam güneş. Bahçesi. Geçen gün çektim bahçeyi de paylaşamadım daha. Ay. Ama evet anneciğim.
Şimdi gireceğiz içeri. Sabah olur mu be?
Tabii kapan şimdi.
Vallahi.
Yazın saat 10, 9.
Oo. İkilere üçlere kadar oturduk.
Ama maalesef kışın bile. Osman yedi yemeğini gitti anne.
Hem doyurdu karnını görüyor musun?
Evet aç hayvan be anneciğim.
Açmış.
Aç. Yedi yemeğini gitti. Karnı acıkmadı mı da gelmiyor zaten.
Ha.
Karnı acıktım geliyor buraya anlatayım bana. Konuşur gibi. Karnının <laughs> acıktığını. Doyurduk mu bir daha gidiyor. Akşam oldu mu da yerine buraya yatmaya. Videoları daha bunları da yapamadık. Çektik çektik daha bir iki videom var anne. Yapılacak. Onları da yapalım.
Fincanları alayım, götüreyim.
Hı?
Fincanları alayım, götüreyim, durlayayım.
Hı.
Senin bacakların üşümey mi?
İçinde var ya.
Var mı? Getireyim bir şey istersen bacaklarına.
Ha, gireceğim içeri.
Girelim. Saate bakayım, girmek istemeyin.
Ben televizyonu. Ha.
<laughs> Girmek istemeyin.
Aşağı televizyonu.
Saate bakayım. Can sıkılıyor can. Az kaldı. Tek Kasım.
Aralık.
He. Aralık, Ocak.
Tabii.
Şubat'ı hiç sayma zaten.
Ocak, Şubat. Şubat'a kadar olur.
Olur ama ne bileyim hani Şubat dedim mi Mart.
Tabii. Bizim kış girdi.
O soğuklar için demeyeyim hani biz yaz geldi gibi düşünüyoruz bir daha.
Ha. Herhalde.
Bizim kış öyle oluyor zaten. Bu zamanlar yapmayı. Tam son zamanlarda bir 15-20 gün yapıyor ama bizi donduruyor kuru soğuklar.
Son. Tabii.
Trakya'nın kuru soğuğu. Ya şimdi köy soğuk anne bak. Burgaz'da öyle bu kadar soğuk yok.
Yok yok.
Kuytu.
Tabii.
Burası açık. Açık burası. Meydanda kalıyor köy. Soğuk oluyor. Gece de ayaz yapıyor. Aa, biz ne yapacaktık seninle?
Ne yapacağız?
Kömür koyacaktık ya poşete.
Koyalım mı?
Koymayalım. <laughs> Koymayalım dersen koymayız. Yanıyor zaten kuytu şimdi, gerek yok. Boş ver. Kimsecikler yok.
Yok.
Yok anne. Köyde insan yok fazla zaten. Kapatalım da ben kalkayım şunu fincanlarım aklımda bunları götürüp güzel durlayayım, makineye koyayım. Sonra da videoları yapalım.